Oltamı görüyorsunuz. Maşallah götürüyor. Kalamaya bak. Bayılıyorum şu kalama sesine. Şahin abi dikkat et, telefonu suya düşmesin. Harika bir turna geldi. Harika bir turna.
Hadi bakayım. Hadi be.
Ben şu balkondan korkuyorum.
Bu tarafa doğru gel abi.
Kestirirse işimiz biter.
Bu tarafa gelsen.
Orada daha tehlikeli. Balkon uzuyor.
Devam ediyor mu?
Durdur istersen abi. Aldım. Geldi bak. Oo. Oo. Geldi balık. Görüyor musun balığı?
Yok, göremedim daha.
Su üstünde bak, yaptırdım.
Of. Ya
En az bir altı, sekiz, dokuz kiloluk bir turna.
yavru geldi yavru.
Geldi. Baba geldi. Yapma. Gitme. Gel. Pes ettin artık, gel. Reis. Balığı su kaldıracağım ben.
Tamam.
Bu anı kaçırma. Dur. Bu hala hırçın. Bu. Sen oltayı tut reis. Sana zahmet. Dikkat et, telefonunu düşürme. Geri git, ben balığı alacağım. <coughs> Kaldırma.
Ay maşallah.
Aldık. Elhamdülillah. Hakan Seyda.
Evet.
Bu balık senin içindi. Sana niyet geldim ben balığa Seydam. Bu balık senin içindi.
Murat abi gene iş başında. Allah bereketini versin.
Kaşığımızı gösterelim. Yine efsane limon. yirmi yedi gram glow'lu. En az dokuz kilosu var. Şimdi birazdan tartacağım. Tamam reis.